Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün cikletlerimizin suyunu değiştik arkadaşlar. Görüyorsunuz besberrak bir suyumuz var artık. Süslerini biraz azalttım. Daha sonra cikletler ortaya çıktı görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz bitki falan ekledim. Daha hoş durdu. Bence şöyle biraz daha geriye geleyim. Heh. Öyle cikletler ortaya çıktı arkadaşlar. Instagram'dan büyük ihtimal beni takip etmediğiniz için bilmiyorsunuzdur ama ben bir paylaşım yaptım arkadaşlar. 2 gün sonra bir video geliyor diye. Şey yapacaktım aslında. Dış filtre yaptım da. Çok da güzel oldu. Suyu da arıtıyor. Sadece şuradaki motorumuz suyu yukarı basamadı ve suyun aman havayı aldığı borudan su gitti arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Arkada da fişler var tam olduğu yerde. İyi ki fişlere denk gelmedi. O yüzden yapamadık arkadaşlar ama birkaç sefer bir şeyler daha deneyeceğim bakalım aklıma bir şeyler gelirse. Arkadaşlar ilacını sıktık. Balıklarımızın yemini de verdik. Karınları da tok. Görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Yem dip yemi kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle ışıkta daha mı iyi durur ki? Bir dakika. Şöyle dip yemi kullanıyorum. Bir saniye arkadaşlar ben açayım bir koyayım kamerayı buraya. Şöyle. Bekleyin arkadaşlar şimdi açıyorum hemen. Açtım. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle dip yemi kullanıyorum. Bir dakika. Bekle daha yakından çekelim arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle dip yemi kullanıyorum. Avucumun içinde görün. Dip yemi kullanıyorum arkadaşlar. Çok pis kokuyor ama ya. Şu anda çok pis kokuyor arkadaşlar, onu demek istedim. Akvaryumda çok kirletiyor ama güzel besliyor hayvanları. Arkadaşlar şöyle biraz daha yatırabilirsem kamerayı. Heh. Şimdi ağzını kapatalım. Gençler klor kırıcı mı bilmiyorum ama bakayım ne yazıyormuş üstünde. Dur bir dakika, şurada Türkçesi yok. Neyse bir saniye ya. Neyse şöyle bir şey kullanıyorum gençler. Bakın. Bu suyu berraklaştırıyor arkadaşlar. Bunu kullanıyorum. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Akvaryumumuzun suyunu değiştik. Böyle güzel oldu. Koronavirüs geçtikten sonra küçük akvaryumumu lepistes yapacağım arkadaşlar. Çünkü cikleti lepistes kadar izlemediniz arkadaşlar. <laughs> Cikleti sevmediniz sanırım. Lepistes yapacağım. Yazın bahçe için planlarım var. Bir küçük bir havuz yapıp içine koyu balığı atabilirim. Niğde'de bulabilirsem tabi. Bulamazsam da Japon atarım.
Hiçbir şey bulamazsak arkadaşlar barajdan tuttuğum sazanları falan atarım herhalde. Onlar daha karlı, beleşe geliyor nasılsa. Ördek falan alacağım arkadaşlar. Öyle şeyler olacak. Paşa'yla vlog falan da gelebilir. Arkadaşımın kanalı var. İsmini koyarım montajda. Benim kanalıma abone olmayı ve onun kanalına da abone olmayı, Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi, videolarımıza like atmayı ve bir yorum atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Onunla beraber ortak bir kanal açacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim buradan. Ortak bir kanal açacağız. İsmi daha belli değil. İsmi belli olsun, ben size haber edeceğim arkadaşlar. Hiçbir içerik bulamazsam eğer öylesine bir video açarım. İsmini söylerim arkadaşlar sizin için. Veya Instagram hesabımdan da gönderim yapabilirim. O yüzden Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepsi küçük Instagram hesabı. Neyse ben size şey yaparım arkadaşlar, yazarım. YouTube kanalının ismini de yazarım. Tam böyle genel çekim yaparken hepsini söylerim arkadaşlar. Onun kanalına da abone olun. Benim kanalıma da abone olun arkadaşlar. O daha YouTube'da yeni arkadaşlar. Bir tane bile abonesi yok. Yeni video şu anda yüklüyor. Daha yeni konuştuk arkadaşlar. Şöyle bir genel çekim yapayım. O sırada da yazarım. Montajda koyarım böyle şeyleri. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere arkadaşlar.